We can't see it, but we're all trapped inside these strange repeating loops.
Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır heyecanla beklediğimiz Matrix'i izledik, hayatlarımıza geri döndü. İnanılmaz nostaljik bir deneyimdi. Benim için ben ilk Matrix'i izlediğimde 12 yaşında bir çocuktum ve tam 22 yıl geçmiş aradan ve tüm hayatım böyle film şeridi gibi geçti gözümün önünden. Çok eğlendim izlerken. Eminim tüm kuşaklar X, Y, Z hepsi bir araya gelecek ve çok eğlenecekler. Mutlaka izleyin. Neo ve Trinity hayatımıza yeniden hoş geldi. İyi ki geldin Matrix diyoruz ve herkese bu filmi izlemesini tavsiye ediyoruz. Bakalım ilk çıkanlar neler söylemişler.
Billions of people just living out their lives. Oblivious.
Matrix büyük bir sürpriz yaptı, <laughs> geri döndü. Biz de büyük bir merakla bekliyorduk neler olacak diye. İlk yarım saati aslında film içerisinde biraz açıklamalarla geçti, diyaloglarla. Yani niye seri geri döndü, bu dördüncü filmin amacı ne, sonra ne olabilir gibi pas attılar. Hatta Warner Bros'a biraz böyle bir laf çarptılar <laughs> sanki filmin içerisinde.
Siz olsanız da olmasanız da bu film yapılacaktı diye, değil mi?
Evet, Warner Bros.
<laughs>
Öyle dedi dediler. Oyuncuları tehdit etti gibi böyle bir gönderme yaptılar ama aslında film üzerinden yapmadılar onu. Sürprizi bozulmasın diye ne üzerinden yaptıklarını söylemeyeyim. Neo ve Trinity geri döndü hayatımıza. O önemliydi. Onları çok seviyorduk, çok özlemiştik. Son 45 dakika biraz böyle <laughs> benim mutsuz eden olaylar oldu. Hatta bir zombi saldırısına döndü gibi geldi bana olaylar. Yine orada da spoiler vermemek için neden bir zombi saldırısı olduğunu anlatmayayım ama film izlendiği zaman anlaşılacaktır. Sonuçta bir yazılım var ve makina her şeye <laughs> hükmedebiliyor. Yani o koyunlar diye tabir ettiği kişilere hükmedebiliyor. Bunları filmde göreceksiniz. Birinci filme çok gönderme vardı. 2 ve 3'e de biraz vardı ama özellikle bir çok referans alınmıştı. Yönetmen koltuğunda da bu kez kardeşlerden sadece Lana Wachowski vardı. İyi bir film olmuş. Tavsiye ederim. Sinemalara gidin ve özellikle de büyük ekranda, yani sinemada izleyin.
But this is the moment for you to show us what is real.
Matrix 4 bir geri dönüş filmi olmuş. Özellikle korona günlerinde mutlaka seyredilmesi gereken bir film. Korkularımızın ve arzularımızın bizi nasıl yönettiğini bizzat yaşayarak öğrendik. O yüzden bu korona günlerinden sonra bu filmi izlemek bence çok daha anlamlı olacak hayatımıza dair, geleceğimize dair, kendimize dair. Görsel şölen diyebilirim, harikaydı. İlk 45 dakika sanki bir hatırlatma gibiydi ama harika diyaloglar vardı. Ben en çok Simulatte'yi sevdim. Her gün bir Simulatte içiyoruz. Belki de beynimiz o yüzden <laughs> uyuşuyor. İçinde neler var, neler yok, ne yiyoruz, ne içiyoruz, ne yapıyoruz, nasıl düşünüyoruz, nasıl yönetiliyoruz. Mutlaka izlenesi bir film. Sinema tarihine geçecek sahneleri zaten belliydi Matrix'in ama bu filmde de birkaç sahne var ki yine unutulmaz sahneler arasına girecek sanıyorum.
Ben Matrix'i ilk duyduğumda ve izlediğimde çok küçüktüm ve bayağı böyle dövüşlerini falan yapıyorduk sadece. Felsefesi aslında hiç de umurumuzda değildi. Hatta bazen böyle sadece Matrix filmini açıp arkada böyle dövüşüyoruz falan. Yani filmin herhangi bir konusu, senaryosu hiç önemli değildi bizim için ama ilerleyen zamanlarda işte sinemaya olan tutkumuz, sinefillik falan derken Matrix'i bekler olduk. Sonra böyle işte Constantine çıktı, onunla ilgili böyle yalancı fragmanlar yapılıyor, fake fragmanlar yapılıyor falan. Sonunda film çıktı. Güzeldi. Güzeldi. Yani tabii ki bazı yerleri anlamadık fragmanlarda gördüğümüz çoğu şey, lan ne oluyor? Trinity mi seçilmiş kişi, Neo mu seçilmiş kişi falan. Güzel filmde sonun aksiyonu 10 numara.
Maybe this isn't the story we think it is.
They taught you good.
Gerçekten etkileyici bir filmdi. Ama ikinci yarıda bu durumu toparladığını düşünüyorum. Tabii ben bayağı bir beklentiyle gelmiştim eski Matrix serisine binaen. Ama yine seveceğini düşünüyorum. Aslında filme şey diyebiliriz ya, yeni nesile yeni Matrix filmi diye. İzlerken keyif alacağınızı düşünüyorum. Zaten Keanu Reeves'i görmeniz bile yetecektir. İdolüm.
Made you believe their world was all you deserved. But some part of you knew that was a lie. Some part of you remembered what was real.
It's so easy to forget how much noise the Matrix pumps into your head.
İzlerken böyleydik. 2, 3 ve geldik dördüncüye. İnanamıyorum. Matrix Resurrection, Matrix ve Diriliş dedik. Dirildik mi? Vallahi bir dirildik ama kafalar da bir karıştı açıkçası. Hani filmin belli bir yarısı, yani biz burada tabii aralıksız seyrettiğimiz için belli bir yarısı. Arkadaşlar, Matrix böyle bir şey, bakın siz aranızda kaçıranlar olmuş olabilir. Hello, Z kuşağı falan denildi. Sonra olay bir anda komple Matrix evrenine bodoslama daldık. Çıktık mı? Vallahi çıktık.
What happens to Neo? The most important choice in Neo's life is not his to make.
She believed in me. It's my turn to believe in her.
Part of me feels like I have been waiting my whole life for you.
If you want to see Trinity again, fight for her!
Neo! Trinity!